Bu dersimizde kavrama sisteminin konularından olan hidrolik debriyaj merkezleri konusunu anlatacağız. Hidrolik debriyaj sisteminde kullanılan hidrolik debriyaj merkezleri görsellerde de görüldüğü gibi hidrolik debriyaj ana üst merkezi ve debriyaj alt merkezi yani debriyaj ayırma silindiri olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Buradaki görselimizde hidrolik yapıya sahip olan debriyaj ana üst merkezi görülmektedir. Hidrolik yapıya sahip olan debriyaj üst merkezi hidrolik sıvının yardımı ile debriyaj pedalının hareket etmesini sağlayan parçalardandır. Debriyaj üst merkezi debriyaj pedalının hareket etmesinde ve aracın sağlıklı bir kalkış yapabilmesinde veya güvenli şekilde durabilmesinde önemli bir göreve sahiptir. Buradaki görselimizde hidrolik debriyaj ana merkezini oluşturan kısımlar görülmektedir. Görselde de görülen bir numaralı parça rezervuar tankı, iki numaralı kısım ayırma silindirine giden kısım, üç numaralı parça piston ve piston lastiği, dört numaralı parça itici çubuk, beş numaralı kısım giriş valfi, altı numaralı parça konik yay, yedi numaralı parça bağlantı çubuğu, sekiz numaralı parça sıkıştırma yayı ve dokuz numaralı parça da yay tutucudur. Görselde de görüldüğü gibi rezervuar tankı, piston, piston lastiği, valfler ve benzeri parçalardan oluşan debriyaj ana merkezinde hidrolik basınç pistonun hareketiyle meydana getirilir. Görselde de yeşil renkle gösterilen debriyaj itici çubuğu pedal geri getirme yayı tarafından debriyaj pedalına doğru itilir. Debriyaj üst merkezleri yeni nesil araçlarda kullanılmak adına sensörlü hale getirilmiştir. Sensörlü debriyaj üst merkezleri elektronik el freni, başlatma ve durdurma seçenekleri, araç hareket halindeyken seyir kontrolü gibi işlevler yüklenerek oluşturulmuştur. Buradaki görselimizde hidrolik debriyaj üst ve alt merkezleri, devre şeması ve parçaları görülmektedir. Görselde de görülen debriyaj itici çubuğu pedal geri getirme yayı tarafından debriyaj pedalına doğru itilmiş durumdadır. Pedala basınca itici çubuk pistonu ittirir ve piston hareketiyle hidrolik debriyaj ana merkezinde hidrolik basınç meydana getirilir. Hidrolik debriyaj sistemi pedal, debriyaj üst merkezi, debriyaj hortumu, debriyaj alt merkezi ve hidrolik debriyaj rulmanlarından oluşmaktadır. Buradaki görselimizde hidrolik debriyaj sistemi için gerekli olan hidrolik yağına depoluk eden hidrolik deposu görülmektedir. Debriyaj pedalına basıldığında sistem içerisindeki hidrolik yağ sistem boru ve hortumlarına basınç uygulayacaktır.
Hidrolik sıvısı pedal hareketlerine paralel olarak azalıp çoğalacaktır. Bu azalma ve çoğalma için ek bir yağ haznesine ihtiyaç vardır. Debriyaj sisteminin maksimum ve minimum yağ kapasitelerini karşılayan hidrolik yağ deposu sistemin ihtiyaçlarını karşılamalıdır. Debriyaj hidrolik deposu üzerinde yağ seviyelerini gösterecek şekilde tasarlanmıştır. Hidrolik yağ kapağını açmadan yağ seviyesini göstermek için şeffaf veya beyaz bir plastikten imal edilmiş olup içerisindeki sıvının dışarıdan görülmesine imkan sağlayan bir yapıya sahiptir. Üzerinde en yüksek ve en düşük yağ seviyelerini gösteren maksimum ve minimum çizgileri mevcuttur. Hidrolik debriyaj ayırma silindirleri de kendi içerisinde ayarlanabilir ve kendinden ayarlı tip olmak üzere iki tiptir. Buradaki görsellerimizde ayarlanabilir tip ayırma silindirinin kesitiyle kendinden ayarlı tip ayırma silindirinin kesit resmi görülmektedir. Buradaki görselimizde ayarlanabilir tip ayırma silindirinin kesiti görülmektedir. Şimdi ayarlanabilir tip ayırma silindirinin çalışmasını anlatalım. Debriyaja basıldığında debriyaj ana merkezinden gelen hidrolik yağ ayırma silindiri içindeki pistonun itici çubuğunu iter. İtici çubuk da debriyaj ayırma çatalını iter. Debriyajdan ayak çekilince geri getirme yayı sayesinde debriyaj ayırma çatalı eski ilk konumuna döner. Burada geri getirme yayı debriyaj ayırma çatalı ile itici çubuğun birbirleriyle direkt temasta bulunmasını sağlamaktadır. Ayarlanabilir tip ayırma silindirlerinde debriyaj ayırma çatalının çalıştığı en alt nokta ile en üst nokta arasındaki mesafe ayarlanabilir. Bu mesafe itici çubuğun uzunluğu değiştirilerek yapılmaktadır. Ayırma silindirlerinde hidrolik hattın havasının alınması için görselde de görüldüğü gibi bir hava alma tapası bulunmaktadır. İlk olarak hidrolik depo kapağı açılır. Daha sonra hava alma tapası gevşetilerek tapadan köpüksüz yağ gelene kadar debriyaj pompalanır. Hava alma tapası sisteme tekrar hava girmemesi için debriyaj basılı durumdayken sıkılmalıdır. Daha sonra debriyaj pompalanarak şişirilir ve vites geçişleri kontrol edilir. Buradaki görselimizde kendinden ayarlı tip ayırma silindirinin kesit resmi görülmektedir. Kendinden ayarlı tip ayırma silindirinde debriyaj ayırma çatalının strokunu ayarlamak için herhangi bir ayar işlemi yapılmaz. Daha modern araçlarda kendinden ayarlı tip ayırma silindirinin kullanılmasıyla birlikte sık sık yapılan ayarlama ortadan kaldırılmıştır. Kendinden ayarlı tip ayırma silindirinde geri getirme yayı yoktur. Bunun yerine ayırma çatalını itici çubuk ile sabit temasta tutmak için ayırma silindirinin içine görselde de görüldüğü gibi konik bir yay yerleştirilmiştir.
Şimdi de hidrolik debriyaj üst ve alt merkezinin nasıl çalıştığını kısaca açıklayalım. Buradaki görselimizde debriyaj ayırma silindiri ile ayırma çatalının konumu görülmektedir. Debriyaj üst merkezi itici çubuk ile pedala bağlıdır. Pedala basıldığında merkez silindirindeki piston itici çubuk vasıtasıyla hareket eder ve hidrolik hacmini değiştirerek görselde de görülen alt merkez silindirindeki pistonu hareket ettirir. Alt merkezdeki piston debriyaj baskı yatağı üzerinde bir kaldıraç yardımıyla hareket eder. Firmalar debriyaj sistemini geliştirmek amacıyla bazı yenilikler kullanmaktadırlar. Binek araç uygulamalarında bazı firmalar konforlu bir pedal sağlamaya yönelik merkez yay kullanır. Ağır vasıta uygulamalarında ise debriyajlarda servo uygulaması vardır. Yine otomotiv firmaları yüksek torklarda debriyajda oluşabilecek çarpma ve kırılmalardan kaçınmak amacıyla P T L denen yük limitleyicileri kullanırlar. Bunlar debriyaj hidroliğinin dönüş hızını sınırlayarak debriyaj sisteminin çok hızlı çalışmasını önler. Krank milinden kaynaklanan pedal titreşimlerini azaltmak için ise bazı firmalar frekans modülatörleri kullanmaktadırlar. Buradaki görselimizde pedal kumandasının hidrolik aracılığıyla sağlandığı debriyaj sistemi görülmektedir. Hidrolik kavramalarda da pedal kumandasının mekanik çubuk bağlantıları ile sağlandığı kavramalarda olduğu gibi arızalar meydana gelebilir. Bunlara ilave olarak hidrolik kumanda devresi arızalanabilir. Örneğin vites değiştirmede zorluk, vites değiştirme sırasında dişlerin kavraşırken ses çıkarması bu devrede bazı arızaların bulunduğunu gösterir. Hidrolik yağının azalması, yağ seviyesinin düşmesi de vites değiştirmede zorluğa ve vites değiştirme sırasında dişlerin kavraşırken ses çıkarmasına sebep olur. Yağ kaybı kavramanın tam çözülerek ayırma yapmasını engeller. Bu gibi durumlarda hidrolik merkez silindiri ve hidrolik devre kontrol edilerek hidrolik sistemin bakımı yapılmalıdır. Buradaki görsellerimizde debriyaj sistemlerinde kullanılan debriyaj merkezleri görülmektedir. Şekilde de görüldüğü gibi debriyaj sistemlerinde sadece hidrolik debriyaj merkezleri kullanılmamaktadır. Debriyaj merkez çeşitleri hidrolik debriyaj merkezleri, servo debriyaj merkezleri ve havalı debriyaj merkezleri olarak üçe ayrılmaktadır. Hidrolik debriyaj merkezleri konusunu anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.